2-3 gün önce bir cenaze oldu.
Abdurrahman Uzun son birkaç gün önce veya birkaç hafta önce ölen Emin Alıcı ile alakalı yorum yaptı.
O cenazede Profesör Doktor Emin Alıcı diye bir kişi hayatını kaybetti.
Gerçekten enteresan ifadeler kullandı.
Bu adam 28 Şubat sürecinde İzmir 9 Eylül Üniversitesi'nin rektörüydü.
Doğruluk payı yok muydu? Vardı. Benim de aklıma takılan sorular vardı.
Ve bu ülkede
Onlardan birisi de madem bu adam Süryani, Hristiyanı olabilir, normal.
üniversitelere başörtülülerin girmemesi için direnen 28 Şubat'ın o zalim, o faşist adamlarından bir tanesiydi.
Peki neden Müslümanların inançlarına karşı çıkıp onlara zulüm ediyor?
Ama ismi Emin'di, Emin.
Kendi dinini yaşasın, kendi dinindeki insanlara yardımcı olsun.
Öldü. Cenazesinin bir duyurusu yapıldı.
Hani inanan insanlar başka dindeki insanları kırmak zorunda mı?
Kozlu Kadim Süryani mezarlığına defnedilecek. Adam Müslüman değil.
Dökmek zorunda mı?
Ama Müslüman bir ülkede Müslüman çocukların, kız çocuklarının başörtüsüyle üniversiteye girmesini engelleyen adam.
Şimdi bu Süryaniymiş, Türk bayrağına sarılmış. Yani Türk Süryani miymiş, Türk Hristiyan mıymış onu da anlamadım.
Ama ismi Emin.
Evet, bu bayrağı Türkler sarılıyor, Türkiye'de yaşayanlar sarılıyor.
Efendimizin sıfatı olan Emin ismini kullanıyordu.
Yani bu bayrağı herkese sarmaya başladılar.
Kendisi Anadolu keşke Müslüman olmasaydı,
Aklımda bu soru da geldi.
ben Hristiyanım diye ortalıkta gezinen adam.
Sizin de aklınıza geldi mi bilmiyorum. Anlayamadım. Şimdi benim bu yoruma kızacaklar da olacak, kızmayacaklar da olacak.
Onun için bu ülkede öyle her sakallıyı beden zannedip her uzatılan hıyara tuzluğu alıp peşine koşmayacaksın.
Hani açıklasınlar, biz de dinleyelim. Bir Süryani neden Müslümanların giyimine karışır?
Bu ülkede ismi senin benim gibi olan,
İki, bir Süryani neden Türk bayrağına sarılır?
senin benim gibi dolaşıp takılan ama hiçbir zaman bizden olmayan on binlerce insan var.
Hani gitti, Süryani mezarlığına gömüldü. Kendi inancına, kendi yaşamına bir şey demiyoruz. Ama bizim inancımıza, Müslümanların yaşam tarzına karışmasına da onun gibilere de kızıyoruz.
Vardı, halen daha da var. Onun için bu ülkede laikliği savunan, bu ülkede efendim Mustafa Kemal Atatürk isminin üzerinden gemisini yürütmeye çalışan böyle bir sürü kadim Süryani mezarlığına defnedilmiş ama ismi Emin olan adamlar var.
Abdurrahman Uzun'u gerçekten şu anda tebrik ederim. Güzel bir noktaya değinmiş. Ben de buna binaen bu konuşmayı, açıklamayı yaptım. Aklımızda soru işaretleri kalmasın.
Anlamışsınızdır herhalde.